Açtı elli, elli, elli iki tane geliyor. İnanılmaz. elli T L yazdı, iki tane geliyor. İki tane geliyor. Bastı Jackie. İlk karakter Jackie. Jackie bir daha basıyor. Bir daha basıyor Frank. Frank çıktı, inanılmaz. Büyük kutudan elli T L iki karakter, inanamıyorum.
Poco Shelly Barley. elli altı. Göze Poco bu. Mega kutu. dokuz yazdı. dokuz yazdı. Arkadaşlar dokuz yazdı. Vallahi dokuz yazdı. Gördünüz mü? dokuz yazdı. bir iki üç. Frank. Bir, bir. Oha, çıldırıyorum. Oha. Ekran görüntüsü. Çüş. Çüş, çüş, çüş.
Basıyoruz sürekli. Bir şey çıksa güzel olur ya. Ba- bu arada arkadaşlar bayağıdır izlenmeler sekiz yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar sekiz yazdı. Tam da konuşuyordum. Oha. Şu sesimizi açalım, ekran fotomuzu falan alalım da. Bir tane daha aldık. sekiz yazdı, ne verecek acaba? Bastım aksesuar. Bastım şey, yine aksesuar. Bu sefer karakter veriyor mu? Hadi. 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 Bastım aksesuar. Nasıl ya? yüz altı. Bayağıdır izlenmeler bayağı düştü diyecektim. Yine karakter mi? Karakter Surge çıktı arkadaşlar. Surge çıktı. Surge çıktı. Devam ediyoruz. Mega kutu altı. Yine altı. Crow arkadaşlar, Crow çıktı. Oha, dördüncü efsanevisi oldu arkadaşın. Üç tane efsanevisi vardı. Zaten çok şanslıydı. Bunu nasıl yaptık biz arkadaşlar? Biz yapıyoruz bu işi ya. Crow çıktı arkadaşlar. Kendi hesabıma çıksaydı keşke. Bende Crow eksik.
dokuz yazdı. Oha! Mega kutuyu açtım, dokuz yaz, dokuz yazdı. Hemen tıklıyorum. Bir Brock, Daryl, Spike.
Brock, Daryl, Spike,
Oh!
dört.
dört dört tane bir şey. Ee, hedef tahtası.
Bu ne ya? Hep aksesuar çıkıyor.
E hadi yeter.
Bundan karakter çıkacak. Nani!
Nani!
Nani ya.
Adamsın Nani.
Oha ya dokuz yazdı. Nani tek çıktı. Bu nedir ya? Arkadaşlar bakın dokuz yazdı. Sığmıyor resmen ya.
Arkadaşlar mega kutu açtım. dokuz yazdı. Bakalım ne çıkacak. Vah, çok heyecanlıyım. dokuz yazdı. dokuz yazdı arkadaşlar. O bir e, aksesuar. Belki o şimdi yıldız gücü. O Piper. Piper. Şimdi o Max, Max, Max. Arkadaşlar. Bir dakika. Bu ne? Bir dakika. Max çıktı. Bir de Piper. Oh. Şuna bakın.
Mega bunu ben açayım. Sen sen vereceğim. Dynamite. Bunun fotosu çekilir. Ne? Lan dokuz yazdı. dokuz. dokuz. Lan. Lan çıldıracağım. dokuz yazdı. dokuz. dokuz. Lan dokuz. Ne? Neler gelecek? Hadi. Oha dokuz yazdı. Ve gizemlileri tamamladım. mister P. mister P çıktı. Arkadaşlar. Arkadaşlar dokuz yazdı. Lan. Hayattaki şansımı kullandım. Oha gizemli çıkmayacak artık zaten. Ne oldu? O Spike çıktı. Ömer Spike çıktı. Spike çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Spike çıktı. Oha. Oha. Arkadaşlar Spike çıktı. Arkadaşlar Spike çıktı.
Güzel altınımız oldu. Şimdi bu bir mega kutunu açırıq. Sekiz yazdı. Sekiz yazdı. Oha. Oha. Yetişemedi. Yetişemedi. Sekiz yazdı. Sekiz yazdı. Sekiz yazdı. Oha. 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 Ne olur. Ne olur aksesuarlarımı. Aksesuar da kalan ne bilseydim karakterlerimi yedi seviye yapmazdım. Ve Spike! Spike! Spike çıktı! Spike çıktı arkadaşlar. Bir de Çıktı. Şimdi çıktı. İki efsane birden. Bir mega kutu. Ay çekini almayı unuttum. Hop. Oha! Oha! Oha!
altmış beşteyim. Mega kutu. Bir. Allah'ım ne olur Colette ya da Amber. Oh! Amber! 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 İşte bu! İşte bu! İşte bu! Arkadaşlar! Amber! Supercell bizi yalnız bırakmadı. Amber be! Of be!